Konuğum sevgili diksiyon ve drama öğretmeni Halime Güzelgün.
Ben Halime Güzelgün, diksiyon, hitabet, drama eğitmeniyim. Yaklaşık altı yıldır sivil toplum kuruluşlarında çeşitli çalışmalara katıldım. Adab-ı muaşeret dersleri verdim. Diyarbakır'da yaşıyorum. Yıllarca olumsuzluklarla anılmış bir şehir aslında son yıllarda bundan tamamen sıyrıldı. Fakat hala insanlar olumsuz algıdan kurtulamadı. Biz Diyarbakır aşığı olan kişiler olarak bu algıyı tamamen yok edip insanlara Diyarbakır'ın güzelliklerini aktarmak ve anlatmak istiyoruz. Çünkü çok kıymetli, muhteşem, muazzam bir atmosferi olan bir şehri artık güzelliklerle analım. Bir projemiz var. Her şehir bir şiir projesi.
Evet.
Bu projede aslında ülkemizin her şehri bir şiir. Bizim Diyarbakır'ımızın bilinen bir tarihi vardır. Diyarbakır denince tarihi anlamda akla ilk gelen Ulu Cami, Hazreti Süleyman Türbesi, bunlarla ilgili insanların az çok bilgisi vardır. Ama bir de bilinen kadim tarihin bilinmeyen yönleri vardı. Ve biz bunları ön plana çıkarmak istedik. Öğrencilerimle birlikte bu projeyi yapmış olmamızın bir amacı da uygulamalı bir dersti. Öğrencilerimizi yine geleceğe hazırlamak adına kamera korkusu, ekran karşısında konuşma, topluluk karşısında konuşma, sunum seminer teknikleri gibi konuların uygulamalı ders haline getirilmiş haliydi. Ve yine aynı şekilde hem tarihi öğrendiler ve bunu aktarmanın mutluluğunu yaşadılar. Kültür Sanat Derneği'nden plaket aldık. İnsanlara hitap ederken her zaman gülümsemeyi ihmal etmeyelim ve şunu da unutmayalım, sözler sihir hükmündedir. Onları sihre de zehre de çevirmek tamamen bizim elimizdedir. Bu sebepten dolayı konuşmalarımızın içerisine, kelimelerimizin içerisine letafeti, zarafeti, nezaketi dahil etmeyi unutmayalım. Kulaklardan ziyade gönüllere hitap edelim.
Üniversite T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün yeni bir Eğitime Farklı Bakış programıyla karşınızdayız. Konuğum çok kıymetli birisi, ta uzak yollardan buraya geldi. Sevgili diksiyon ve drama öğretmeni Halime Güzelgün. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Öncelikle bu nazik davetiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız ve oralardan buralara değin geldiniz.
Ne demek? Keyifle.
Evet, ta uzak yollardan geldi dedim ama nereden geldiğini söylemedim. Diyarbakır'dan geldi buraya. Yani Sezai Karakoç'un bir şehir, bir eski kanatlar ülkesi, gökyüzünü deniz gibi kullanan dediği Diyarbakır'dan O kadim kentten geldi. Bize oradaki işleyişi anlatacak, oradaki eğitimlerinden bahsedecek ve bize orayla ilgili geliştirdikleri projeden bahsedecek. Halime Hanım, sizdeyiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Halime Güzelgün, diksiyon, hitabet, drama eğitmeniyim. Yaklaşık altı yıldır S T K, Sivil Toplum Kuruluşlarında çeşitli çalışmalara katıldım, faaliyetlerde bulundum. Onun dışında bir yine bir S T K'da adab-ı muaşeret dersleri verdim. İki çocuk annesiyim, Diyarbakır'da yaşıyorum.
Neden bu işi seçtiniz?
Diksiyon hitabet eğitmenliğini neden seçtim? Şöyle aslında bakarsanız hepimize çocukken sorulmuş bir soru vardır. Büyüyünce ne olacaksın diye. Bu soru bana sorulduğunda ben büyüyünce sunucu olacağım derdim. İstanbul'da yaşıyorduk. Daha sonra Güneydoğu'ya taşındık ve yöresel ağzın hakim olduğu bir bölgede yerel bir radyodan sunuculuk teklifi aldım. Bu teklifin bana gelmesinden daha doğal ne olabilir diye düşündüm. Ta ki sunuculuğa başlamadan önce bir diksiyon eğitimine tabi tutulana kadar orada ilk defa diksiyon eğitimleriyle tanıştım ve aslında konuşamadığımı fark ettim. Aslında ben konuşamıyormuşum. Konuşmak ve konuşabilmek arasında büyük bir fark varmış. Sonra diksiyon eğitimlerine bir merakım başladı. Daha sonra çocuk, evlilik vesaire derken sunuculuk, eğitim bir süre rafa kaldırıldı. Ama aklım hala diksiyon eğitimlerinde. Ve sonra çocuklar büyüyüp ben rahata erdikten sonra tekrar dönüş yaptım. Öncelikle iletişim, etkili ve güzel konuşma, etkileyici ve güzel konuşma, bunun ikisi arasındaki farkı da anlatarak e, alt başlık olarak söz ediyorum. Yine aynı şekilde diksiyon, artikülasyon, hitabet, sunum, seminer teknikleri, topluluk karşısında konuşma teknikleri, beden dili eğitimleri, mikro ifadeler gibi konularla devam ediyoruz. Eğitim içeriğimiz bu şekilde ilerliyor.
Şimdi bunları Diyarbakır'da yapıyorsunuz ve aklıma hemen bir soru geliyor.
Evet. Hı hı.
Eğitimlere başladınız. Talep oldu mu? O süreç nasıl başladı? Nasıl ilerledi?
Evet. Ben de ilk başladığım zaman acaba talep olur mu kaygısı yaşadım. Fakat inanılmaz bir talep oldu. Tahminimden yüksek bir talep oldu ve bu talep beni gerçekten çok mutlu etti. Orada yaşayan insanların eğitime, öğrenime, kişisel gelişime bu kadar önem vermiş olması benim için çok ciddi anlamda önemliydi. Çünkü biliyorsunuz sıkıntılarla yaşadığımız uzun süre boyunca sıkıntılarla anıldığımız bir şehirde yaşıyoruz.
Eğitimin içeriğinden konuşurken artikülasyondan bahsettiniz.
Evet.
Bunu mutlaka sormak isterim. Bugünlerde sıkça karşılaşıyoruz aslında bu tabirle.
Tabii ki. Evet, artikülasyon.
Çünkü evet, hani diksiyon ve dramanın, hitabetin bir kere daha önemli olduğu, iletişimin merkezinde olduğunu hemen herkes artık kavradı.
Hı hı.
Buna dair eğitimler vesaireler devam ediyor.
Hı hı. Evet.
E, terimler de artık biraz daha halkın diline de düştü. Artikülasyonu konuşalım.
Artikülasyon Kelimelerin ağızdan çıkış eylemini doğru sağlamak. Yani bir kelimeyi veya bir sözcüğü veya bir cümleyi doğru telaffuz edebilmek. Bununla ilgili de tekniklerimiz var. Çok bilinen klasik bir teknik vardır, kalem tekniği. Biz bununla sınırlı kalmıyoruz. Artikülasyon teknikleri ya da çalışmaları kalem tekniklerinden ibaret değildir. Çok farklı tekniklerle katılımcılara yardımcı olup bunu gidermeye çalışıyoruz. Daha doğrusu bu işi kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Çünkü artikülasyonu doğru sağlayamamak dil, dudak, çene kaslarının tembelliğinden ibarettir. Bunları giderebilmek için farklı teknikler, günlük egzersizler önererek onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi siz bundan bahsedince ben de kendi geçmişime gittim. Böyle iki bin bir iki bin ikide Adana Şehir Tiyatroları'nda diksiyon drama eğitimi alırken artikülasyonlar yapılıyordu bize ve o kalemin ötesindeki şeyler, e, o, hani vesaireler vesaireler ve ya aslında biz havayı doğru alıp bunu dilimiz, dudağımız, damağımız, dişlerimiz, çenemizle doğru bir şekilde kullanıp bundan kelimeler, işte harfler, kelimeler, heceler çıkarabilmek aslında bir sanatmış.
Hı hı. Kalem. Evet. Hı hı. Kendimizi doğru ifade edebilmek adına, insanlarla doğru iletişim kurabilmek adına, hayatın her alanında hangi meslekten olursak olalım eğer kendimizi doğru ifade edemiyorsak mesleki anlamda başarı da yaşayamıyoruz. O başarıyı da yakalayamıyoruz. Bu sebepten dolayı öncelikle telaffuzumuzu, konuşma biçimimizi doğru sağlamamız gerekiyor.
Ama benim aklıma hemen profil geliyor. Öğrenci profiliniz, size gelenler, danışanlar, o profili kimler oluşturuyor?
Evet.
Yaş grupları ne?
Evet.
Toplumun hangi kesimlerinden insanlar geliyorlar ve bunu talep ediyorlar?
Yani aslına bakarsanız her yaş grubundan katılımcı oldu. Yine şaşırtıcıydı benim adıma. Ve her meslekten katılımcı oldu. Farklı bir sinerji oluşturup kendi aramızda kolektif çalışmalara başladık. Çünkü aslında Z kuşağı gibi bir tanımın e, haksız mağdurları olarak düşündüğüm yaş grubunun bundan tamamen uzak olduğunu ve Diyarbakır gibi bir yerde yine yıllarca olumsuzluklar içerisinde büyümüş, artık o olumsuzluklardan sıyrılmış ve kendilerine hedef belirleyen bir gençlik var. Ve bu gençler bizim bir sonraki dönemde geleceğimizi inşa edecek gençler. Bunlar bizim onlara değer katmamız aslında geleceğimize değer katmamız demek diye düşünerek onların mevcut potansiyellerini, ahlaki insani değerlerini, eğitime, öğrenime verdikleri önemi fark ederek onlarla birlikte çalışmalara başladım. Onlara bir dokunuşum olsun istedim. Saatlerce bu yaş grubuyla teknolojiden, bilimden, ilimden, eğitimden söz edebiliyorduk. Bizim için, bizim şu an mevcut içerisinde bulunduğumuz yaşam döngüsü için gerçekten büyük değer olan bu gençlere sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Elbette bununla ilgili çalışmalar yapılıyordur profesyonel anlamda ama Herkes ucundan tutabilir.
Diyarbakır'da güzel şeyler oluyor.
Hı hı.
Biraz önce siz söz arasında dediniz ki hani biz bir süre iyi şeylerle anılamadık.
Evet.
Ne yazık ki Diyarbakır'a dair hepimizi üzen, inciten bir takım, evet artık anmak istemediğimiz, geride bırakmak istediğimiz ve Diyarbakır'ı güzelliklerle, yalnızca güzellikleriyle anmak istediğimiz süreçler oldu.
Evet. Hı hı.
Ama orası hep kadimdi, hep güzeldi.
Hı hı. Evet.
Şairler çıkaran, yazarlar çıkaran, ses sanatçıları çıkaran bir kentti Diyarbakır.
Evet.
Ee, ve siz bu öze dönüşe bir katkıda bulundunuz ve bir proje geliştirdiniz.
Özet. Evet, yine aynı noktaya geri dönecek olursak, yıllarca olumsuzluklarla anılmış bir şehir aslında son yıllarda bundan tamamen sıyrıldı. Fakat hala insanlar o olumsuz algıdan kurtulamadı. Biz bu algıyı yok etmek istiyoruz artık. Yine dediğim gibi bununla ilgili muhakkak çalışmalar vardır ama biz Diyarbakır aşığı olan kişiler olarak, bireyler olarak bu algıyı tamamen yok edip insanları bir şekilde Diyarbakır'ın güzelliklerini aktarmak ve anlatmak istiyoruz. Çünkü on iki bin yıllık geçmişi olan birçok medeniyete, birçok dine ev sahipliği yapmış bir şehirden söz ediyoruz. Çok kıymetli, muhteşem, muazzam bir atmosferi olan bir şehri artık güzelliklerle analım ve bundan herkese haberdar edelim istiyorum.
Ve bununla ilgili de bir proje geliştirdiniz.
Evet, bir projemiz vardı. Her Şehir Bir Şiir projesi.
Evet.
Bu projede aslında ülkemizin her şehri bir şiir. Ama Diyarbakır, az önce anlattıklarıma istinaden Diyarbakır'ımızın bilinen bir tarihi vardır. Diyarbakır denince tarihi anlamda akla ilk gelen Ulu Cami, Hazreti Süleyman Türbesi, bunlarla ilgili insanların az çok bilgisi vardır. Ama bir de bilinen kadim tarihin bilinmeyen yönleri vardı. Ve biz bunları ön plana çıkarmak istedik. Hatta bu bizim için de bir dezavantajdı. Bizim şu an proje haline getirdiğimiz Behrampaşa Camii on beş yıldır Diyarbakır'da yaşıyor olmama rağmen son birkaç yıldır haberdar olduğum bir cami ve bizim için bile bir kayıptı. Belki Diyarbakır'da yine aynı şekilde bizim gibi bundan haberdar olmayan, oradaki güzelliklerden haberdar olmayan insanlar vardır. İnsanları bundan haberdar etmek istedik ve öğrencilerimle birlikte bir proje oluşturduk.
Dediğiniz gibi Diyarbakır deyince kaleyi hatırlarız, kahvaltıyı hatırlarız. Bunu biraz şiirlerden, biraz filmlerden hatırlarız. Ulu Camii'yi biliriz, işte kiliseyi biliriz, şunu bunu biliriz ama Behrampaşa Camii dediğimizde ki tüm o mezheplere özgü yerleriyle, işte şunuyla bunuyla çok başka bir yer aslında.
Kesinlikle öyle.
Ve nedense sadece muhatabının bile bildiği bir yerde.
Evet.
Siz ise onu bugün gün ışığına çıkardınız. Şimdi ekranlarda da görüyorsunuz sayın seyirciler. Arkada Halime Hanımların öğrencileriyle birlikte yaptıkları çalışmamız dönüyor. Behrampaşa'yı öğrencileri tanıtıyor Halime Hanım'ın. Orada çekimler yaptılar.
Amaçlı çok kapsamlı bir proje. Bir de çalışmalarımız devam edecek ve öğrencilerimizden biri Teknofest ikincisi, aynı zamanda Cumhurbaşkanımız tarafından kültür elçisi seçildi. Bir öğrencimiz Maraş'tan gelmişti.
E, ve bizim aramızda yaşadıkları zorlu süreci bir şekilde tolere edebildi. Sıkıntılı bir süreç yaşadık biliyorsunuz ülke olarak.
Evet.
Bir öğrencimiz aslında Diyarbakırlı değil, Kocaeli ve Diyarbakır hayranı. Yine aynı şekilde bir öğrencimiz Adanalı, Mardinli. Oradaki kültürle yaşıyoruz ve aslında oradaki kültürün de bambaşka olduğunu, insanların anlattığı veya düşündüğü gibi olmadığını da görüyoruz. Eğitime, öğrenime açık, gelişmiş, kendi kültürümüzü yaşayabildiğimiz bir metropol söz konusu artık orada. Ve dediğim gibi biz artık olumsuzluklarla anılmak istemiyoruz. Oradaki gençlerin, oradaki insanların yaşam standartlarıyla anılmak istiyoruz. Oradaki ferah düzeyin, var olan mevcut düzeyin güzellikleriyle anılmak istiyoruz. Dolayısıyla bunlar için çalışmalarım devam edecek.
Çok başarılı bir iş. Tebrik ederim sizi. Ve başarılarınıza daim olsun çok isterim.
Estağfurullah.
Ben de bir Diyarbakır severim.
Umarım.
Her şeyle çok seviyorum Diyarbakır'ı. Ve dediğiniz gibi şiire, şarkıya, Türkiye konu olmuş bir kentin yalnızca olumsuzlukla anılması bir haksızlık. Bunu değiştirmek bizim elimizde bir yerde.
Tabii ki.
Evet, bununla ilgili tabii ki politikalar üretecek sosyal devlet ama biz bireyler, orada yaşayanlar da bunun bir ucundan tutabiliriz.
Evet. İnsanlar merak etsin, gelsinler, görsünler. Yani bizim için ayrı bir değer. Hepimiz adına Diyarbakır'da yaşamamız gerekmiyor ki oradaki güzellikleri görmek için. Diyarbakırlı olmamız da gerekmiyor. Ama ülkemizin bir köşesi ve bunlardan mahrum olmamak gerek diye düşünüyorum.
Hem bunlardan mahrum olmamak gerek, hem orada değilsek de o kent bizim.
Tabii ki.
O kent bizimse ona dair değerleri bilmenin bize katacağı çok başka bir şey var.
Tabii ki. Evet. Hı hı.
Ee, ve dediğim gibi şiire konu olmuş Diyarbakır Kalesi'nden mektupları var Ahmet Arif'in. Sezai Karakoç yazıyor. Tersine göç hikayesi.
Evet.
Ee, bu çok kıymetli ve belki de tersine göç furyası başlamadan önce gerçekleşmiş bir göç olduğu için e, hikayenin kendisi aslında başladığı yer çok kıymetli.
Evet.
Bu karşılaşmalar o kadar da tesadüf değil. Metropolün, yani metropolün o tüm keşmekeşinden kalkıyorsunuz ve yürünebilir bir şehre gidiyorsunuz.
Evet.
Sokak aralarında gezdiğinizde nefes alabildiğiniz, ferahlayabildiğiniz küçelerine, yani sokaklarına su serpilmiş bir kente gidiyorsunuz. Bu çok başka, çok kıymetli ve bunu bir değere dönüştürebiliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Hani hitabet ve diksiyon derslerinizde pekala e, okulda, sınıfta size verilen alan içerisinde yapabilirdiniz. Ama o öğrenciler bu hitabeti, bu sunumu e, bir projeyle kamera önü ve kamera arkası deneyimi de kazanarak yapıyorlar.
Evet. Zaten bunun öncesinde e, gençlerin, biliyorsunuz yakın tarihte asrın felaketini yaşadık ülke olarak. Çok ağır bir süreçten, ağır bir imtihandan geçtik ve ben o dönem gençleri gözlemliyordum. Onların vicdani değerleri, o insanlara, o mağdur kişilere koşmaları, Gecelerini gündüzlerine katıp ellerinden geldiğince, güçleri yettiğince, hiç uyumadan yaptıkları yardım beni çok etkilemişti. Ya bu gençlerin ahlaki, vicdani değerlere bu kadar önem vermiş olması beni aslında onlarla çok güzel projelere <laughs> teşvik etti. Hemen sonrasında deprem sonrasında yaralar biraz sarıldıktan sonra tabii kolay sarılmadı. Ne yapabiliriz? Ben bu gençlerle ne yapabilirim diye düşündüm. O kadar üzülüyorlardı ki o depremzede çocuklara ve Diyarbakır'da çok fazla depremzede vardı. Mağdur insanların farklı şehirlerden aynı zamanda yine Diyarbakır'a yerleştirilmiş birçok depremzede vardı. Ne yapabiliriz? Biz çocukların yüzünde tebessüm olmak istiyoruz dediler. O zaman zaten yine alanımız drama. Hemen bir tiyatro oyunu hazırlayalım istedim. Hep birlikte o kadar yetenekliler ki hemen bir tiyatro oyunu hazırladık hızlıca ve üç yüz çocuğun olduğu bir salonda sahneledik. Gerçekten o çocukların kahkahaları arasında bizler de şifa bulduk. Ve onların o yüzündeki tebessüme sebebiyet vermiş olmak bizim için anlatamayacağım, kelimelerle ifade edemeyeceğim kadar önemli bir mutluluktu. Hep şöyle düşünüyorum, Gandhi'nin bir sözü vardır. Kendini bulmanın en iyi yolu onu başkalarının hizmetinde aramaktır. İnsanların hayatına dokunmak, insanların hayatına güzellikler katmak benim için bir şifa sebebidir aslına bakarsanız.
Bunca şeyle uğraşmak haliyle biraz da yorgunluk, yorucu.
Hı hı.
Sabahleyin o yataktan kalkıp bunca hengamenin içerisine girmeye sizi ne motive ediyor?
Beni ne motive ediyor? Evet, bütün bunlar beni çok motive ediyor ama en nihayetinde beni yine ben motive ediyorum. <laughs> İnsan çünkü sabah uyandığımda aynanın karşısına geçtiğimde kendimi görebiliyor olmanın şükrüyle, tefekkürüyle ve teşekkürüyle güne başlıyorum. Ve bu şekilde güne başladığınız zaman hayattaki her şeye bir tefekkür nazarıyla bakıyorsunuz, bir şükür nazarıyla bakıyorsunuz. Dolayısıyla yaratıcının tezahürünü görüyorsunuz. Ve sonrasında yaşayacağınız ya da karşılaşabileceğiniz gün içerisindeki sıkıntılar o kadar küçülüyor. İnsan kendiyle olan iletişimini doğru kullanmazsa, içsel yolculuğunda kendine ulaşamazsa kimseye ulaşamıyor. Kendi eksikliklerimi, kendimi tamamlama yolunda ilerliyorum. Daha sonra yine insan ilişkilerinde, insanlarla olumsuz yaşadığım durumlarda olabilirlik noktasına varıyorum. Çünkü her şeyin zıttıyla kaim olduğunu düşünüyorum. Eğer her şey zıttıyla kaimse mutlak mutluluk yoktur. Tek bir çizgide yaşam belirtisi gösteremez hiçbir şey. Bakış açımı, misyonumu bu şekilde değerlendirdiğim sürece bütün bunlar, bütün bu yoğunluklar benim için güzelliklere sebep oluyor.
Hani hepimizin sorduğu bir soru var. Ben baktığımda tüm bu anlatılanlara, sizi dinlediğimde kendinizden bahsettiğiniz projelerinizden, eğitiminizden bahsettiğinizde bir başarı hikayesiyle karşı karşıya olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Ama sormak istiyorum, başarı hikayesinin sahibi için, Halime Güzelgün için başarı ne demek?
Ama bana göre başarı bir hareketlilik halidir.
Başarının bir dur noktası yoktur. Durarak da elde edeceğimiz bir durum değildir. Başarı da kimseye oturduğu yerden altın tepsiyle sunulan <laughs> bir konu da değildir. Dolayısıyla hareket etmek gerekiyor. Hareket bereketi, bereket faaliyeti, faaliyet seçenekleri oluşturuyor ve başarıya giden yol kolaylaşıyor diye düşünüyorum. Sürekli bir döngü, yani başarının da yine başarıya ulaştım, kazandım, artık burası başarı noktası diye bir durum da yok. Başarıya ulaştığınız zaman bile durmak gibi bir hakkımız olmadığına inanıyorum. Orada da yine üretmek, geliştirmek gerekiyor. Biz yine mevcut şartlarımıza veya e, sıkıntılı durumlara yenik düşmeden, pes etmeden, kendi potansiyelimiz doğrultusunda hareket ettiğimiz sürece hedeflerimize ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Başarı benim için budur.
Halime Hanım kendi potansiyelini gerçekleştirmiş biriyle ve gerçekleştirmeyi de sürdüren biriyle karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. Çocukken kendine sunuculuk hedefi koyuyor.
Evet.
Sonrasında işte o diksiyon, hitabet, drama öğreniyor. Sonra bunun öğreticisi, eğiticisi oluyor. Bununla proje gerçekleştiriyor ve sürdürmeye de devam ediyor.
Evet.
Peki sizin tam da bu hikayenizi dinlediğimizde siz neler önerirsiniz bizi izleyenlere? Neler söylemek istersiniz? Kameranız böyle, buyurun.
Ben neler söylemek isterim? İletişim eğitimi veren biri olarak tabii ki doğru iletişim kurmak, güzel konuşmaktan söz ettik. Etkili ve güzel konuşmak dedik. Etkileyici ve güzel konuşmak. Etkili ve güzel konuşmak monolog konuşmadır. Etkileyici ve güzel konuşmak diyalogtur. Konuşmanıza ne olursa olsun insanlara hitap ederken e, her zaman gülümsemeyi ihmal etmeyelim ve şunu da unutmayalım. Sözler sihir hükmündedir, büyü hükmündedir daha doğrusu. Onları sihre de zehre de çevirmek tamamen bizim elimizdedir. Bu sebepten dolayı konuşmalarımızın içerisine, kelimelerimizin içerisine letafeti, zarafeti, nezaketi dahil etmeyi unutmayalım. Kulaklardan ziyade gönüllere hitap edelim. Bu kadar söyleyebilirim ancak dinleyicilere.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bize kadim bir kenti anlattınız ama aynı zamanda kadim bir kültürü hatırlattınız. Letafetin, zarafetin kültürünü hatırlattınız. Bugünlerde unutmaya başladığımız, bizi ne yazık ki yaralayan ve yeniden dönmemiz gerektiğini sürekli konuştuğumuz o kadim kültürdü.
Kesinlikle maalesef evet. Hı hı.
Evet, söz sihirdir dediniz.
Evet.
İstersek zehre, istersek onu sihre çevirebiliriz. Biz sihre çevirenlerden olalım.
Umarım.
Siz öyle olmuşsunuz ve orada Z kuşağıyla e, sinerji yaratmışsınız.
Umarım. <laughs> Umarım.
Sizi tebrik ediyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum davetiniz için. Onları çok seviyorum. Onlar benim çocuklarım. Ben onlara hocalıktan ziyade annelik, ablalık, arkadaşlık yapıyorum ve iyi ki varlar. İyi ki yolum onların yoluna, ömrüne denk geldi diyorum. Yani bu şekilde aslında daha fazla gence de ulaşmak istiyorum. Şu an mevcut gençlerim tabii ki benim için çok kıymetli ama bunu genişletmek istiyorum.
Öğrencilerimden bu arada benim için en kıymetli olan deprem zamanında hepsi çok kıymetli ama birini biraz farklı bir yerde tutuyorum. Deprem zamanında yaptığı ve katıldığı çalışmalardan dolayı Muhsin Durmaz'a. Çünkü o bir sessiz kahramandı. Gecelerini hep o mağdur insanlara ayırdı. Ayıramadığı zamanlarda gözyaşlarını ayırdı ve bu benim için gerçekten çok etkileyiciydi. Henüz yirmili yaşlarda bir gençten söz ediyorum ve bu genç Diyarbakır'da yaşıyor. Bu gençlerin gerçekten e, elinden tutmamız lazım, destek olmamız lazım, hayatlarına değer katmamız lazım ki onlar da insanların bir sonraki toplumun hayatına değer katsın.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün Eğitime Farklı Bakış programında diksiyon ve drama öğretmeni Halime Güzelgün'ü konuk ettik. Bize diksiyon ve dramanın Diyarbakır'daki ahvalinden ve bununla yaptıkları projeden bahsetti. İnsanlara değip dokunmanın yolunun letafetten, zarafetten ve güzel ve güzelce konuşmaktan geçtiğinden bahsetti. Eğitime bir de böyle bakalım istedi. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Esen kalın.